Hayırlı günler değerli izleyenler. Başkent Ankara'da Şanlıurfa rüzgarı esmeye devam ediyor. Bizler de bu heyecanı siz değerli izleyenlerimize aktarmaya devam ediyoruz. Şimdi ise çok değerli bir misafirim var. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Sayın Zemzem Gülender Açanal. Sayın Vekilim, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Sayın Vekilim?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz Sayın Vekilim, çok sağ olun. Sayın Vekilim, başkent Ankara'dayız. Şanlıurfa tabiri caizse Ankara'ya taşınmış durumda. Çok güzel bir atmosfer var.
Aynen öyle.
Öncelikle Şanlıurfa tanıtım günleri hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet, bugün Şanlıurfa Vakfı'nın başkanlığında Ankara'daki bütün Urfa derneklerinin de katılımlarıyla bir tanıtım günü düzenlendi. Bugün Perşembe günü itibarıyla başlayıp Cuma, Cumartesi, Pazar 4 gün devam edecek. Gerçekten hava çok güzel, atmosfer çok güzel, katılım çok güzel. Haziran ayında aynısını İstanbul'da yapmıştık. İstanbul'daki de çok iyi olmuştu ama sanki o tecrübenin üzerine bir şeyler daha ilave edilerek bugün Ankara'dayız.
Eklenilmiş gibi. Evet.
Gerçekten Urfa tabiri caizse sizin de ifade ettiğiniz gibi Ankara'ya taşındı.
Hı hı.
Valiliğimiz, Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, 13 ilçe belediyemiz, ticaret odamız, organize sanayi bölgemiz, bütün sivil toplum kuruluşlarımız, çok geniş bir katılım var.
Hı hı.
Standlar dolu dolu.
Evet.
İnşallah cumartesi, pazar daha da çok misafir bekliyoruz.
Evet.
Güzel olacak inşallah.
İnşallah. Sayın Vekilim, daha önce de hani birçok tanıtım günleri falan yapıldı. Hafta içine denk geldiği günlerde özellikle ilk gün genelde böyle katılım sayısı az olurdu ama bu defa gerçekten çok ciddi bir katılım var, bir yoğunluk var.
Evet.
Yani bunu neye bağlıyorsunuz? Bağlıyorsunuz.
Yani aslında artık bir turizm şehriyiz ve bir turizm ülkesiyiz.
Hı hı.
Bunu biliyoruz. O nedenle sizlerin de bildiği gibi 2019 Göbekli Tepe yılı ilan edilmişti.
Evet.
2023'te İslam Ülkeleri Turizm Kenti ilan edildi Urfa.
Evet. Başkent.
Aslında bu biraz da 2023'ün hazırlıkları diyelim.
Hazırlıkları. Evet.
Ön çalışmaları. Turizmde çok büyük atak yapacak Urfa inşallah.
İnşallah.
Bu tanıtımları çok önemsiyoruz. Zaten konuşmacılar da ifadelerinde burada gördükleriniz hiçbir şey değil. Lütfen Urfa'ya gelin, Urfa'da görün bunları diye.
Bunlar fragman sadece.
Aynen fragman, doğru.
<laughs> Sayın Vekilim, genelde şimdi gerek tanıtım günleri olsun, gerek şehir fuarları olsun, şehirler açısından gerçekten çok önemli, çok ehemmiyetli. Yani size göre şehrin tanıtımı açısından bu tür tanıtım günleri ne anlam ifade ediyor?
Urfa'nın birçok üst başlığı var.
Hı hı.
Urfa tarım şehri diyor idik.
Evet.
Artık Urfa turizm şehri diyoruz. Artık Urfa tarihin başkenti diyoruz.
Hı hı.
Biliyorsunuz açık arkeoloji müzesi gibi nereyi kazsanız bir tarihi eser çıkıyor.
Evet.
Bunun yanında çok zengin bir mutfağımız var. Tatlımız var, acımız var. Yemeklerimiz çok güzel.
Evet.
Folklorumuz çok güzel. Her köşede ayrı bir müzik, her belediyenin standında ayrı bir tat.
Hı hı.
Mevsim itibariyle de gerçekten biberiyle, fıstığıyla, nar suyuyla o kadar güzel bir mevsimde hazırlanmış ki yelpaze çok geniş, bütün standlar dolu.
Evet. Yelpaze çok geniş Sayın Vekilim. Hı hı.
Ve söylenen o ki bugün aslında sadece saat 3'te zaten 15 itibariyle açılışını yaptık.
Hı hı. Evet.
Bugün itibariyle işte protokol ve konuşmalar. Cuma da çok, fakat her gelen diyor ki cumartesi pazar standlarda hazırlıklı olun. Çok büyük izdiham yaşanacak. Gelenlere biz baş göz üstüne geldiniz diyoruz.
Aynen öyle. Bizler de inşallah bu coşkuyu 4 gün boyunca Urfanatik TV ekranlarından yayınlamaya devam edeceğiz. Sayın Vekilim, son olarak Şanlıurfalı hemşehrilerimize neler söylemek istersiniz? Şu ekrandan varsa.
Urfa'mızda, evet, Urfa'mızda her şeyimiz var. Demin de ifade ettiğim gibi tarihimiz var, tarımımız var, turizmimiz var, folklorumuz var, müziğimiz var ve en güzel mutfağımız var. Bu kadar üst başlığın altında sadece eksik olan belki de birlik ve beraberliğimizdi. Bugün biz bunu burada hissettik. Şanlıurfa Vakfı Başkanımız Korgeneral Kemal Alataş'a ben teşekkür ediyorum. Çünkü konuşmasından sonra kendi yönetim kurulundan başka bu Urfa'da Urfa derneklerinin hepsinin başkanlarını çağırdı sahneye. Bu bir ilk oldu. İşte bu birlik ve beraberliğimizin başlangıcı olsun diyorum. Özellikle Kemal Paşa'ya, kıymetli kardeşime ve emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun Sayın Vekilim. Değerli izleyenler, konuğumuz AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Sayın Zemzem Gülender Açanal'dı. Bizler de kendisine katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.